Arkadaşlar selam. Sıfırdan P S Touch serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere text düzenlemeyi göstereceğim. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Benim rastgele bir yazım var mesela. Böyle yapılır şeklinde bir yazı yazmışım kalmış. Onu kullanacağım bu videoda. Buradan yazımın üstüne tıklıyorum. İlk önce sizlere metalik, e, yazı tarzının nasıl yapılacağını göstereceğim. Üstüne tıkladıktan sonra geliyorum buradan Select Pixels'e tıklıyorum. Daha sonra ek araçlar menüsünden Gradient'a tıklıyorum. Burada benim hazır gradient'larım var ama siz hazır değilse eğer, e, bu tarafı sağ tarafı koyu yapıyorsunuz, sol tarafı açık bir renk yapıyorsunuz. E, mavi ise mesela koyu mavi, açık mavi şeklinde yapabilirsiniz. Daha sonra tik işaretine tıkladım ve seçimi kaldırmak için rastgele bir yere tıklıyorum. Daha sonra geliyorum artıya basıyorum, Empty Layer diyorum, yeni bir katman oluşturmuş oluyorum ve yazımın etrafını Marquee Selection Tool ile seçiyorum. Daha sonra ek araçlar menüsünden Fill'e tıklıyorum ve fill'imin rengi fark etmeksizin, e, herhangi bir fill koyuyorum ve seçimi kaldırıyorum. Daha sonra yazımın olduğu katmana tıklıyorum. Geliyorum Select Pixels diyorum. Üstteki katmana gelip cut diyorum. Yazımın olduğu kısmı kesmiş oluyorum. Burayı kestikten sonra Fix kısmına tıklıyorum ve Glow'a tıklıyorum. Glow'un rengini yazınız hangi renkse o renk veriyorsunuz. Daha sonra blur'unu arttırıp kısabilirsiniz. Ama, e, yani çok açmayın, şu şekilde iyi. Daha sonra tik işaretine basıyorum ve yazımın olduğu katmana gelip Select Pixels diyorum ve üstteki katmana gelip Extract diyorum ve yazımın etrafında kalan kısımları kesmiş oluyorum. Geliyorum buradan, e, katmanlar menüsüne tıklıyorum. Blend modunu Linear Dodge yapıyorum. Şu an mete-, metalik görünümlü bir yazı yaptık. Tabii ki yazı mavi oldu, şu an pek metalik gibi durmuyor. Ama, e, o şekilde bir yazı yapmış oldu. Daha da metalik görünmesini istiyorsanız yazınızın şu az önce eklediğimiz gradient'ı, e, böyle değil de mesela yeni bir katman ekliyorum buraya. Alıyorum. Mesela bu açık olacak. E, sonra buradan da yeni bir katman, e, ekliyorum. İşte bu koyu olacak gibi, bu açık olacak, bir ko-, koyu olacak, bu da, e, açık olacak gibi şeyler yapabilirsiniz. Bu şekilde çok daha iyi olur. Sizlere göstereceğim ikinci yazı tipi ise parlak yazı. Ee, daha önce kanalımda videosunu çektim. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şu an yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Gayet basit bir yapımı var. Buradan geliyorum. Ee, yeni bir katman açıyorum. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz birazdan göstereceğim yöntemle de yapabilirsiniz. Yeni bir katman açtıktan sonra geliyorsunuz. Buradan Paint Tool'u alıyorsunuz. Fırça ayarlarını gösterdiğim gibi şu ayarlarda yapın. Daha sonra rengi de yazınız hangi renkse o renkte yapın. Daha sonra yazınızın etrafından bu şekilde geçin ve katmanla gelip bunun katman blend modunu overlay yapın. Bu şekilde parlatabilirsiniz ama ben bu yöntemi sevmiyorum. Geliyorum yazımın olduğu katmana kısmına geliyorum. Glow veriyorum. Glow'un böyle açıyorum rengini, bunu da kısıyorum. Bu şekilde çok daha güzel parlak yazı yapabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bir önceki P S Touch eğitim videosunu da izlemediyseniz kartlardan veya şu an ekranda çıkan videolardan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.